Ki ekranlarda gördüğünüz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Hakkari'nin güneyi olarak konumlandırdığı ve birçok terörist yerleşkenin bulunduğu yere yapılmış olan hava saldırısının görüntüleridir efendim. Ki e, sınıra yakın bölgelerde, özellikle Çukurca'da da şu an itibariyle yaşananları sizlerle zaten daha önce de paylaştık. Bu arada görünen beyazlıklar zaten bulutlar ve görüntü hemen altındaki terörist hedefleri işaret eder efendim. Operasyonu zaten sizlerle paylaşmıştık ki saat on sekizdeki bültende de yine bir haber olarak da paylaşmıştık ama görüntülerin yeni olduğunu bir kez daha altın çizerek söyleyelim. Bu operasyonda iki terörist de bulundukları yerde etkisiz hale getirildiler. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava unsurları tarafından ateş alınan bölge Hakkari'nin güneyi. Dün yapılan operasyon ama bu görüntüler Genelkurmay Başkanlığı tarafından birkaç dakika öncesinde basınla paylaşıldı. İki cephanelik, bir dinamik yani hareketli hedef, bir malzemelik ve mağara girişinin de imha edildiği belirtildi. Bir önceki saatte de yine sizlerle paylaşmıştık. Çukurca özelinde Karatepe mevkiinde yine iki yüz üç yüz beş yüz metrelik dev tünellerin inşa edildiği ve oradan sızmalarla da o hain hareketlerin gerçekleştirildiğini yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki basın turuyla da aktarmıştık ama burada görülen nokta Hakkari'nin güneyi olarak tanımlanır ve iki cephanelik bir dinamik harekette hedef, bir malzemelik ve bir de mağara girişinin bu operasyonla imha edildiği, kullanılamaz hale getirildiği belirtilir ki onların içinde iki de teröristin bulunduğunu söyleyelim.